Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son on sekizinci bölümde kalmıştık. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, on sekizinci bölümden devam ediyoruz. Bu videoya otuz like bekliyorum. otuz değil ya. on beş like bekliyorum. Bu arada yeni ormana geçtik yani yeni bölüme geçtik ya, o yüzden e, top değiştirdim. İşte Redball dörtü sarı top yaptım. Allah, konuşurken vurdu, bekle. Her bölümleri geçtikçe yeni bir top açacağım. Şu düğmeye basayım. Öldür. İşte bu. Olmadı. Hadi. Evet. Buradan gideceğiz. Su var. Atlayacağız, vuracağız. Alamadı gördüğünüz gibi. Allah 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 Allah, sakin. Ben şöyle geçeyim kardeşim. Hadi. Hadi. İşte bu. Evet. on dokuzuncu bölümdeyiz. Hoppala. Aa, bu sefer olmuyor. Demirler var. Buralar, buraları hatırladım. Biraz zıpla. Daha da zıpla. Buradan hopla. Aa, ninja. Gel lan buraya. Ya ya. Ne var? Buradan geçiyoruz. Düğmeye basacağız, evet. İşte bu. Hop. Hop. Gel gel gel. Ko. Düğmeye bastım. Kapı açıldı. Ve kazandım. yirminci bölüm. Seviye yirmi. Hop, buradan böyle. Buradan da böyle zıplayacağız. Allah, düşüyordum ha. Hızlıca gitmedi. Düşeceğiz. Alayım burada ninja var. Gel buraya. Ninja. Ninja severim. Ormandayız ya, ninja olmuş.
Düğmeye basacağız. Şu açılacak. Biz de buradan zıplayacağız. Uf, tam yerine düştüm ha. Tam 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 noktaya düştüm. Çıkamadım. O bir ninja daha oynuyor büyük ihtimalle. Hayır. Abi bir canım kaldı. Oğlum ilk başta keşke bana vurmasaydı. Konuşurken vurdu bana. Ben şöyle yapacağız. Düğmeye bastım. Buradan böyle çıkacağız. Böyle zıplayacağız. Alacağız. Checkpoint. Öl. İşte bu bekle. Burası sıkıntılı, burası sıkıntılı, burası sıkıntılı, burası sıkıntılı. Hadi. Hadi oğlum, ben niye yerimde duramıyorum? Şimdi zıpla. Vur. Evet dur, sakin ol, sakin ol. Sakin. Evet. Bir dakika, ben bir tane yıldız falan vermişim. Neyse boş ver. Bir dakika, ben yenileceğim, böyle ölürüm. Sonra video falan filan. Oralar sıkıntı olur. Yes. Aa, bu süreliydi değil mi? Evet. Burada süreli şeyler var artık. Yani daha da zor. Bölümler gittikçe zorlaşıyor. Bu arada yüz doksan abone olmuşuz. Hedefimiz iki yüz. Hadi son on abone, çok az kaldı. Yapabilirsiniz. Ay uçuyordum. Oo yapıyor bak. Allah zıplayamadım. Hayır. Onu uğraşmam gerekiyormuş. Şimdi zıpla. Şimdi bir daha zıpla. Kaçıncı bölümdeyiz? yirmi üçüncü bölümdeyiz. Hop. Bir dakika. Şunu vurur. Başıma bela olur. Bas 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 bas. Hop. Koş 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 koş. Acele acele acele. Acele et. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Hayır. Vuruldum. Bum. Ben şu yıldızları alayım yoksa yine şey yapacak. Burada şey var. Böyle çıkabiliyorum değil mi?
Bas. Tamam. Kapı açıldı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Açıldı açıldı. Kapanıyor. Kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Dayanmamış. Ha, şimdi yandı. Bum. Tamam. Burada ne yapacağız? Buradan buraya. Değil mi? Dur. Şöyle yapacağız. Tamam. Hoplayı vereceğiz buradan. Zıplayacağız. Buradan böyle yapacağız bunu. Bunu şöyle yapacağız geri. Böyle yapacağız. Hop yapacağız. Yine olmamış. Bak kardeş. Sen böyle ol. Sonra böyle gideceğim. Bak. Bir. İki. Üç. Evet. yirmi dördüncü bölüm. Bunlar ne yapıyor lan üç kişi? He, şimdi öldürmez miyim sizi? Çalış koçum. Öldür şu. Şunu da öldür. Öldür şunu. Öldür. Oo bak kaçıyor ha. Oha yuh beni. Sonunda öldürebildim. Beni öldürme ha. Seni hayatta döndüren kişi benim, dur. Ne yapıyoruz? Onun bir yıldızı alamadım ha. Heh. Bu nereye açıyor? Oo, bu buraya açıyor. Tamam, buraya açacağız. Hızlıca oraya gideceğiz. Aa, o kapandı. O kapanınca oraya atlayacağım. Şimdi şimdi işte bu. Allah! Ben çok sabırsızım ya. Kafamda bir şey mi var? Ha, yokmuş. Kardeş şuna baksana. Helal. Ama şimdi cennete gitme zamanı. Oğlum yavaş. Ben şunları alayım. Hop. Bu arada bir dakika. Böyle yapmam daha mantıklı. Ay oğlum korktum lan. Altıma sıçtım. Zor.
Evet sen git. Ekle. Hayır. Hayır. Allah. Tamam. Gel koç. Gel lan. Yavaşça ittiğini. Acele acele. Acele. Hadi. Geç koçum. Tamam. İttir ittir. Bas düğme. Helal. Ya hadi. yirmi altıncı bölümdeyim. Şimdi üste çıkacağız. Kapıyı açacağız. Uçacağız. Checkpoint alacağız. Oo, bura biraz zormuş ha. Bura biraz zormuş harbiden. Yeteneksizliğim dur. Oh, hayır. Hop. Allah, yıldız alamadım. Hayır. Buraya nasıl geçeceğiz? Aga üç altı canım kaldı ha. Ne yapacağız? Burada iki canım kalmış demek oluyor. Şimdi zıpla. Bak. İyi ol. Dur. Zıplama. Tamam dur. Dur sakin. Şimdi. İşte bu. Buraya basınca ne oluyor? Oyun ben oraya nasıl basacağım ki? Hop. He anladım. Bu, bunu öldürdükçe şuradan yenisi çıkacak değil mi? Evet. Hatırladım bu bölümü. Biraz zıplayacağız, ona basacağız. Bu arada bir canı kaldı onun. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Ağzını derim. Lan basmadım ya. Allah belanı. Lan. Oğlum dikkatli olmalıyım, dur. İşte bu, bastım. Seni öldüreyim mi? Öldüresim geldi, hadi bakayım. Ya bedeli. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.